Arkadaşlar bir önceki videomda size bunun başlangıç aşamasını, buradaki ara tekrarın nasıl olacağını ve bu şekil nasıl işlemeniz gerektiğini anlatmıştım. Şimdi sizlerle birlikte e, bitirişini yapacağım. Ben bunu küçük bileklik olarak düşündüm. Yeğenim için düşündüm. O yüzden biraz kısa tuttum. Siz bundan uzun tutabilirsiniz arkadaşlar. Ben şunu yerleştireyim şöyle. Bu benim hani sertlik vermesi için kullandığım lastik. Siz isterseniz bant kullanabilirsiniz. Ben şöyle ayırayım. Bakın şuradaki en son tekrarım hani üstteki maviydi ya, şuradaki maviyle bitirdim. Aynı ayarda bitirdim. Çünkü hani başlangıç ve bitişin aynı olmasını istedim. Bunu yaparken şöyle bir dakika bant yerleştireyim. Şunu biraz üste çıkarayım. Evet. Ben bildiğiniz e, halı bantları var ya, halı bantlarından koydum buraya. Normalde bant kullanmıyorum. Sadece buradaki bitişi size gösterebilmek amacıyla. Buradan ikinciyi alıyorum. Buradaki birincinin önüne doğru sola doğru atış yapıyorum. Tekrar sola doğru ilmeğim bu tarafa doğru gitti. Bıraktım. Daha sonra gelen üçüncü ipimi işlediğim iki ipin üzerinden doğru sola doğru atış yapıyorum. Tekrar sola doğru atış yaptım. Şimdi en son ipimi tekrar sola doğru yapıyorum. Tekrar bunu da aynı şekil sol tarafa doğru meyil yapıyorum. Bakın bu şekil bitti. Aynı işlemi bu sefer sağ tarafa uygulayacağım. Bu sefer hani burada sola doğru yapıyordum ya. Burada da sağ tarafa doğru atış yapacağım. Bütün ilmeklerimi alıyorum tek tek. İkinci ipimi aldım.
Sağ taraf. Tekrar sağ taraf bıraktım. Buradaki mavi ipimi alıyorum. Tekrar şöyle bir dakika. Şöyle yapıyorum. Bu aradan ipimi geçiriyorum. Tekrar üçünü alıyorum. Üçünü birlikte sağ tarafa doğru işlem yaptım. Arkadaşlar şimdi yapmanız gereken, e, burada iplik sayınız fazlaysa burgu yapabilirsiniz. Benim iplik sayım az olduğu için ben burgu yapmayacağım. Şimdi daha rahat yapabilmem için şuradan aynı ayarda keseyim. Ben bunun ölçülerini alırken arkadaşlar bunda hani biraz ipi kısa tuttum. Siz e, istediğiniz büyüklükte yapmak için e, bir metre on santimden büyük yapabilirsiniz. İki tane ipin aynı renkte ya da hani bunun diziliminde e, maviyle şey alabilirsiniz. Ben şöyle alıyorum arkadaşlar. Ben beyazla maviyi, e, morla da beyazı almak istedim. Bunu yaparken şu şekil sola doğru çevirin. Çevirin. Şöyle. Daha sonra beyazla moru çevirin. Hep aynı yöne doğru, sola doğru çevireceksiniz arkadaşlar. İkisini bir tutun ve bir tane düğüm atın.
Evet, bakın bitti. Ben kordon sapının küçük olmasını istedim. Tekrar ikisini bir ikisini bir alıyorum. Hep sola doğru çeviriyorum. Bu tarafta da bu sefer mavi ile de moru sola doğru çeviriyorum. Ve ikisini birlikte olduğunda ikisini birlikte bir tane düğüm atıyorum. Hani boyu şey yapmaz diye düşünmeyin. Şöyle yapayım. Baktınız birinin boyu e, bağlaması kısa geldi. Hemen şuradan şöyle bir düğüm atın. Bakın aynı yere geldi. Hemen hemen. Şöyle ben fazla olan yeri keseyim. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar bakın aynı ayarda oldu. Ben buranın hani çok fazla uzun olmasını istemedim. Kola taktığımda benim genellikle yaptığım işlem şu. Hani aradan geçiriyorum. Sabit durması için şurada bir halka oluşturuyordum. Bunu da yapılışını farklı bir videoda daha büyük bilekliklerde göstermeye çalışırım. Çalışmamız bu şekil bitti arkadaşlar.